Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine EA Sports'un içinden geçiyoruz. Yine biletler alacağız. Yine paketler açacağız. Yine kadroları, hesapları coşturacağız arkadaşlar. Bugün bayağı bir ödül var. Ve bu videoya eğer 2500 beğeni gelirse şu görmüş olduğunuz 5800 FIFA Points ve şu görmüş olduğunuz 3500 FIFA Points'in hepsini harcayacağım. Geçen videonun sonunda 3000 beğeni gelirse harcayacağım söylemiştim. Sonunda söylediğim için muhtemelen çoğunuz onu görmediniz ve 2600 beğeni gelmiş. Sonunda söylememe rağmen şimdi 2500 diyorum. Çok basit yaparsınız. 2500 gelirse hemen hızlı bir şekilde bu FIFA Points'lerin hepsini efsane paketlerle harcayacağım. Yani şuradaki paketler gerçekten çok iyi. Yani bu değil abi, bu değil. Bunu geç, bunu geç direkt abi. Şu abi. Ya bu gerçekten inanılmaz bir paket. Bunları iki hesaba da 3 tane toplam açabiliyoruz. 2 tane bu hesaba, bir tane diğer hesaba. Müthiş olur gerçekten. Ve bu videoda da yapılacaklar için herkes bu videoya 1000, 2000, 3000, 4000 like'ını atsın. Ve hala bu kanala abone değilseniz ve eğer FIFA Mobile oynuyorsanız bence bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var arkadaşlar. FIFA Mobile 24'te de coşacağız. Oynayacaksınız da abone olun. Bence kesinlikle olun. Yine milyonlarca abone gelmeye devam ediyor. Bir bakacağım arkadaşlar. Yani şu anda ben bu videoyu çekerken çektiğim anda yükleyeceğim. Bu arada video geç kaldığı için özür dilerim. 224.978 abone var. Yani video yayınlandığında direkt abone olun, 225.000 yapın. Çünkü çok rahat yaparız zaten. Hatta siz izliyorken muhtemelen 225.000 olmuşuzdur. Her neyse. Şimdi arkadaşlar ana sayfaya geliyorum. Önce iki hesabında biletlerini alıp oyuncuları alacağım arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Militolu bir bilet var. Tabi buradan oyuncu almıyoruz. Buradan bilet alıp paketleri açacağız ama biletleri iki hesaba da almak istiyorum. Önce bu hesabımıza bir şu bileti hemen alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bileti görmüş olduğunuz gibi şu anda aldık ve Retro Yıldızlar biletine gelip bütün biletleri tamamlayacağım arkadaşlar. Önce ben bu hesaptaki her şeyi tamamlamak istiyorum. Şimdi şurada rastgele bir coinsimiz var. Abi şu coinslerde böyle bizi bir coştur. Bu arada size bir sürprizim var bu hesapta. Onu da göstereceğim. Beklediğimiz bir şey oldu. Uzun zamandır beklediğimiz bir şey bu hesapta sonunda oldu ve evet yine 300.000 coins verdi. Abi böyle olmaz ama. Birazcık yükseltelim şunları. Haydi artık. Haydi. Evet 500.000 abi. Eyvallah, çok yükselttik. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Abi direkt 1 milyon 1 milyon versen daha iyi o zaman, sen böyle rastgele vereceğine. Vallahi bunlar çok düşük bir geliyor. Hani şu alttaki 200.000 coinsler neredeyse daha iyi yani. 106-112 arası oyuncuyu açıyoruz şimdi. Haydi EA! Haydi bir şey ver artık. Bu videoya şanslı devam etmek istiyorum artık ve evet. Yani arkadaşlar 108 genlik oyuncu için yani hiçbir şey beklemeden artık açılımı yapıyorum. Tümünü aç yaptım. Her şeyi topla dedim ve geliyor. Evet 108 genlik bir kim geliyor? 108 genlik bir Santrafor. Kimmiş bu? Immobile. Evet Immobile arkadaşlar. 111. Hoho! EA sen ne yaptın? Hiç fiyatı önemli değil bu arada. Şu anda vardır biraz. 10 milyon, 30 milyon. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. EA Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Şaşırdım. Her şeyde en kötüsünü verip en iyi şeyde en iyisini vermesi. Ya en iyisini değil ama biraz iyisini vermesi çok iyi. Şimdi size sürprizi de göstereceğim bu arada hemen. Sonrasında tabii ki coşmaya devam edeceğiz. Abi bu hiç iyi değilmiş ki. Bu hiç iyi değilmiş. Bu 100 yıl satılmaz şimdi. Satılamaz oyuncu çıksa daha iyi ama arkadaşlar burada Pepe'miz görmüş olduğunuz gibi satıldı ve 3 milyar 600 milyon coins'imiz oldu. İlk defa bu kadar coins'im olmuş olabilir bu arada. Belki birazcık daha geçmişizdir bir ara ama orasını bilmiyorum. Şimdi retro yıldızlara gelelim. Diğer hesabı da baştan sona tekrardan tamamlayacağız arkadaşlar. Önce bu hesaptan çıkana kadar bu hesapta takılalım. Şimdi buradaki son iki paketimiz kaldı zaten. Hemen bunları da açalım sizlerle birlikte arkadaşlar. Bir de 110 gen oyuncu kaldı. Hemen o 110 genlik oyuncumuzu da alalım buraya. Kostić geldi. Hemen devam ediyoruz. Şimdi retro yıldızlar takımı kısmında bir şeyimiz var mı? Var. Bu var ve son 3 paket kaldı bundan sonra. 3 paket daha açtığımız zaman arkadaşlar sonunda şu bizim şey oyuncusunu alacağız. Yani buradan 106 ver, önemli değil. Bu arada ben buradan 113 Lewandowski'yi de çıkardım bu paketlerde. Toplamda 34 tane açmış olacağım bugün bu paketlerden. 114'lük bedava oyuncumuzu alacağız abi. Mis gibi gerçekten. O çok iyi olacak. Ödüller kısmında da daha henüz yenilenme başlamadı. Kaç gün kalmış? 4 gün kalmış. Bunlara da daha var biraz arkadaşlar. Ve şuradaki paketi de bekletmiştim. Hemen bunu da açalım arkadaşlar sizlerle birlikte. 103 mü? Evet, 103 geldi arkadaşlar. Bugün de Tottenham'ın maçını izledim. Perisic sonradan oyuna girdi. Tottenham Kane'siz çok sıkıntılı ama zaten ben Brentford'ı bayağı bir seviyorum. Bayağı bir tutuyorum. O yüzden Tottenham'ın sıkıntılı olması güzel oldu. Brentford neredeyse yeniyordu da ama olmadı. Her neyse şimdi arkadaşlar buraları tamamladık. Burada da açılacak herhangi bir şey kalmadı değil mi? Tamam, şimdi arkadaşlar o zaman Titan biletimize gelelim. Aslında Titan bileti daha güzel arkadaşlar. Çünkü Titan biletinde dehşet bir ödül var. Dehşet dehşet. Bu arada yarın bu oyuncuyu da alabiliyor olacağız. Onu da söyleyeyim, gerçekten güzel olacak yarın veya sonraki gün. Her neyse önce bir biletimize gelelim. Bilette yeni bir şeyler geldi arkadaşlar. Direkt tümünü aç yapıyorum ya. Ya da önce ben Lampard'ı alacağım. Önce 115'lik Lampard'ımızı alalım. Galiba satılamaz bu Lampard. Ama olsun abi, satılaması da mükemmel. Gel abi gel. Lampard geliyor arkadaşlar. Lampard geliyor. Lampard. Efsane. Chelsea efsanesi. Frank Lampard 115 iken elinde kupasıyla geliyor. İşte budur. 1.5 milyar değeri olduğuna göre satılamaz. Evet arkadaşlar, ama zaten bu hesapta özellikle çok lazım. O yüzden çok iyi oldu. Buradan da tümünü topla diyorum. Bakalım ne kadar coins veya ne kadar oyuncuyu ne verecek. 106-112 arasında yola gitti ama her türlü de yola gidiyor olabilir. Valla 109 veya üstünde bir şey çıkarsa harbi şaşırırım ama yok, öyle bir şey çıkmaz tabii ki. 107 ama bak 106'nın üstünde verdi. O da iyidir yani. Teşekkür ediyoruz EA Sports'a. Ve şimdi Lampard'ı ben kadroma ekleyeceğim arkadaşlar. Bunu iki hesaba da yapacağız ama bu hesapta çok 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 daha katkı sağlayacak sanırım Lampard.
Hemen gel buraya Lampard. Becerisi bile daha yüksek abi. Bir adam bu kadar kral olur mu ya? Lampard gerçekten adamdır yani. Gerçekten mükemmel hareket Lampard'dan. İlk aydan da beceriyi aktarıyoruz. Lampard artık oyun sonuna kadar muhtemelen %100 kadromuzda kalacak bir oyuncu olarak geliyor. 120 rating. 120. Gerçekten inanılmaz. Gerçekten efsane ve hala 135 iken 100 kimya almamız da biraz ilginç ama olsun. Hala stoperimiz falan yok değil mi? Yani şu oyun bana bir stoper, bir şeyler verse şaşacak ama vermiyor asla arkadaşlar. Hiçbir şekilde yani 110 genlik oyuncu açtık az önce. Az önce verebilirdi mesela. Şimdi gelelim yıldız biletine arkadaşlar ve tümünü topla diyelim. Ya bugün böyle çok şanslı, inanılmaz. Gerçi çıkardık 111 genlik oyuncu güzel oldu. Ama böyle daha şanslı bir şeyler falan gelir mi acaba diye düşünüyorum. Bakalım diğer hesapta başımıza neler gelecek. Çok tatmin olmasam ben daha şey yaparım zaten. Video güzel olana kadar coştururum. Şu an zaten iki tane 115 Lampard olacak. Müthiş gidiyor. Hadi o zaman hemen diğer hesaba geçelim. Geldik bu hesabımıza. Yani bu hesapta arkadaşlar açıkçası her şey var. Yani MDO da var, MO da var. Yani ben bu hesaba MO alacağım ama 114'ten 115'e yükselecek. Yani Pedri'yi değiştireceğiz ama çok büyük bir yükselme olmayacak. O da açıkçası beni birazcık üzüyor ama buna da yapabileceğimiz bir şey sanırım yok. Bu yüzden de maalesef böyle yapacağız. O yüzden hemen mağazamıza geliyoruz. Bu hesabın da Titan biletini açacağız ama öncesinde tabii ki yıldız biletimiz var. Hemen bu ödülümüzü, bu paketimizi daha doğrusu alalım. Ödememiz başarılı oldu ve premium retro bileti görmüş olduğunuz gibi geldi arkadaşlar. Hemen şimdi paketleri açmaya başlayalım. Bu hesapta paketleri açmaya şeyden başlayacağım. Yıldız biletinden başlayacağım arkadaşlar. Hemen geliyoruz ve yıldız biletinde bunları alalım hemen hızlı bir şekilde. Sonra da arkadaşlar önce retro yıldızlar kısmındaki bütün paketleri açmak istiyorum. Bu arada iki hesapta da 90 puan yaptım. Onun da ne kadar kaldığını sizlere göstermek istiyorum. 90 puana geldik. Ödülleri ne zaman alabiliyoruz? Ödülleri bu gece alabiliyoruz. Oo. Yarınki videoda o zaman abi bu videoyu 2500 beğeni yapın hızlıca. Yarınki videoda hem FIFA Points'leri alalım hem bunun ödüllerini açalım. Gerçekten çok iyi olur. Baya güzel olur. O yüzden hemen arkadaşlar yapın. Hemen o like'ları atalım ve coşturalım arkadaşlar. Yine 100 üçgenlik oyuncuyla başladık. Ödüllerimize gelelim. Ödüllerde henüz bir şey açamıyoruz. Zaten nostaljik koleksiyona geldiğimizde de burada bir tane 112, bir tane 110'luk oyuncumuz var. Hadi lazım olan bir mevkiye lazım olan bir 112'lik oyuncu gelirse güzel olabilir. Buraya 110 verdi sanırım. Aynen. Şimdi 112 geliyor. Hadi abi şöyle çok lazım olan var mı, lazım olan bilmiyorum. Şu an bu hesapta neler lazım? Sol bek falan mı lazım diyeceğim de sol bek de zaten haftaya falan gelecek. Yani bilmiyorum, o kadar da lazım olan biri açıkçası yok ama abi bu da yeter artık. Allah kahretmesin ya. Abi <laughs> yeter ya. Ya bu Rui Costa beni bırakmayacak mısın abi sen?
Her yerden geliyor abi, artık sal beni, artık beni bırak ya. Tamam, hiçbir şey istemiyorum ya. Rui Costa, Rui Costa bırak abi beni. Yemin ediyorum ya. Ya hiçbir şey çıkmasa paketten artık daha çok sevineceğim. Ben Rui Costa'dan bıktım arkadaşlar. Gerçekten videolarımın hepsini izleyenler farkındadır durumun zaten sanırım. Ya bu Rui Costa bu hesapta mı 3. kez çıkıyor yoksa diğer hesapta mı? En azından belki bu hesapta ilk defa çıkmış olabilir. Diğer hesapta 2 tane olabilir. Aynen. En azından öyle. Bu hesaba da right 3 tane çıkmış. Ya diğer hesapta 2 tane Rui Costa var. Artık istemiyorum dedikçe bu adam gelmeye başladı. Yeter artık gerçekten yani bu Rui Costa bırak bizi. Şimdi retro yıldızlar biletine geldim. Ve arkadaşlar buradan direkt tümünü aç yapayım mı ya? Vallahi direkt tümünü aç yapıyorum abi. Zaten 2 tane oyuncu paketi var. Hemen bir yola git be. Hadi be oğlum. Gidersin bir yola be. Geliyor mu? Gelsin mi? Geldi mi, kim gel? Abi yapma be. Bu hesaba ver. Bu hesabı hiçbir şey vermedi. Bu bayağı büyük sıkıntı bu arada. Bakıyoruz. 108 ve 109 verdi. Gerçi bir şey söyleyeyim mi? 106 artıdan 108. İkisinde de iki fazlasını bir fazlasını falan verdi ha. Bu konuda teşekkür ediyoruz. En azından en düşüğünü vermediği için. Teşekkür ettiğimiz şeye bakın. Gerçekten seviye birazcık düştü. Seviyeleri yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Böyle olmaz. Şimdi de Kupa Titanı kısmına geldik arkadaşlar. Ve Kupa Titanı'ndan da yine 115'lik oyuncumuz geliyor. Tümünü topla diyorum. Ve direkt gelsin abi. Lampard gelsin. Ben Lampard'ı yine izlerim. Gerçekten mükemmel bir oyuncu. Efsane oyuncu. Bu hesabı öyle anormal müthiş bir şekilde geliştirmese de yine de bu hesabı da geliştiriyor arkadaşlar. Yani gerçekten mükemmel bir kart. 1.5 milyar değerinde oyuncularımızla beraber ve oyuncu varmış bana bir tane daha. Ne alaka? Ha, oyuncu paketi vardı değil mi? Doğru. 106'lık paketten 107 gelmiş. Neyse hadi idare ederiz arkadaşlar. Yine bir fazlası da hep böyle bir fazlasını verince de bir işe yaramıyor abi. Ben bir fazlası bir fazlası diyorum da yaramıyor. Bu arada arkadaşlar bakın. Şu Bellingham, Essien, Pedri, Nkunku herhangi birisi satılabilir oyuncu olsa ben Essien'i çıkartıp 3 MO'lu dizilişe dönebilirim. Ya da işte Pedri'yi çıkarıp satabilirim zaten, MO koyuyoruz. Nkunku'yu çıkartıp başka bir sisteme dönebilirim. Ama böyle gerçekten olmuyor ya. Gerçekten bu şekilde yani üzülüyorum. Sadece bir rating artmamız mesela gerçekten çok üzücü oluyor arkadaşlar. Bizim şu 114 genlik Pedri'yi falan böyle çok güzel bir yere basmamız falan lazım gerçekten. Çünkü harbi sıkıntılı. Bu Lampard falan da bir yere basılmıyor. Ben Pedri'den aktarımı yapıyorum. Pedri'yi bir yere basabilir miyim ona bakacağım. Çünkü boşu boşuna da 114 genlik oyuncu durur mu abi kadroda ya? 114'lük oyuncu yani gerçekten çok ilginç. Hemen arkadaşlar 120 genlik 2 MO'muz da 120 gen oldu bu hesapta bu arada. Bu hesapta MO'lar gerçekten manyak gibi abi. İnanılmaz iyi gerçekten. Bu hesaba hala sağ bek çıkmamış. Hala yok değil mi hiç? 109 bile yok ya. Gerçekten inanılmaz. Şöyle 114 genlik Pedri'yi verip 112 gen sağ bek alabilsem bile olur. Çünkü Pedri'yi ben ne yapacağım abi? Yani Pedri ile alakalı yapabileceğim herhangi bir hareket, herhangi bir işlem yok. Bu ne diyor mesela 113 gen oyuncu koy diyor ama bir de üst düzey ikon veya kahraman diyor. Bu ne diyor? 95 artı oyuncu diyor. Yani 114'lük oyuncuyu koyabileceğim herhangi bir şey yok. Burası da 115 gen diyor. Yani bir şey söyleyeceğim aslında Pedri 115 gen olsa. Abi bir şey söyleyeceğim.
Pedri'yi takımda tutup buraya Lampard'ı koyarsam 116'lık oyuncular ne kadar para ediyor? Aslında 1 milyar para ediyorlar arkadaşlar 116'lık oyuncular. Ya oradan 1 milyar coins. Lampard buraya koyulmuyor mu ama? Koyuluyor mu? Efsaneler ikon, üst düzey ikon veya otos oyuncusu. Ya satılabilir olmak zorunda değilse Lampard buraya oluyor olması lazım aslında. Bir onu denemek istiyorum abi. Bak vallahi Lampard oraya oluyorsa ben oraya Lampard'ı koyarım. 1000 puan da veririm. Sıkıntı yok. Ben o puanları başka yerlerden toplarım. O Lampard oraya oluyor mu acaba ya? Ama burada uygun oyuncu yok diyor. Benim beceri derece bastığım için mi basmadığım için mi neyse bunu yakında anlarız abi. Şu anlık anlayamayacağız herhalde. Ama bu hesapta bunu yapabilirim çünkü bir rating arttırıyoruz. 114'lük oyuncu boşa gidiyor. En azından bir şeye basarız. Bir rating arttırırız falan. Siz yorumlara yazın bir bilginiz varsa Lampard oraya oluyor veya olmuyor diye. Bu videoda şu anlık bu kadar şey oldu ama ben dediğim gibi tatmin olmadım. Bana sürekli şey yazanlar oluyor abi. O nerede o paket, var mı, duruyor mu? Bana sürekli şunu aç diyenler oluyor. Arkadaşlar bu paketi biz niye açalım ki? Açıyorum 50 FIFA Points'lik paket. Bunu şey zannediyorsunuz bu arada. Arkadaşlar öyle bir durum yok. Bu arada 850 bin FIFA Points de fena değil. Şimdi şöyle bir şey var. Burada 117 gen oyuncu %80 yazıyor. Siz zannediyorsunuz ki bu paketten %80 117 gen oyuncu çıkıyor. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Büyük miktarda, yani yüksek miktarda oyuncu çıkma şansı yüzde kaç biliyor musunuz? %1'den bile düşük. Yani binde bir falan. Yani %1 bile değil. O şansın içinden eğer o şansı tutturursak, yani binde birlik şansı, o şansın içinden de eğer tutarsa, yani 1000 pakette bir olan şans tutarsa onun içinden %100, %80 117 genlik oyuncu çıkıyor. %20 ihtimalle de 1 milyar 200 milyon coins çıkıyor. Yani burada durum sandığınız gibi falan değil kesinlikle. Onu bir söyleyeyim öncelikle. Yani binde bir şans zaten buradan o sistemi çıkarma şansımız. Yani binde bir şanstan da çıkartırsam gerçekten ben kendimi bir şeyler ilan ederim yani gerçekten. Öyle bir şey çok zor. Bu paketi siz istiyorsunuz diye açıyorum ama öyle bir şans yok yani. %80 zannediyorsunuz ama %80 değil o şans. Yani şu anda mesela %16 şansla biz 850 bin coinslik şey çıkartıyoruz kaçtır. %16 şansla çok düşük bir şans değil zaten çıkabilir ama yine 3 tane çıkması da birazcık ilginç. Hadi bir tane de sizler için 1250 cevherlik bu paketi açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Asla cevher biriktiremiyoruz abi. Asla cevher tutamıyoruz. Bastık bakalım ne geliyor. Haydi yey. Ah be abi. Bari yüksek coins falan ver. Bari yok yüksek. Aa 108'lik Turan vermiş. Zaten 108 artı. Yo 106 artı garantiymiş. Neyse arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. İki tane 115 genlik efsane oyuncular aldık. Yine EA Sports'un içinden geçtik bence. Bu hesapta da 1250 cevher olsa bu hesapta da açardık bir paket daha. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öpüyorum ve bay bay.